Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle yepyeni V D S videosuyla karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar, e, bu videoda kullandığım linklere ulaşmak için özel kodlara Discord sunucuma geliyorsunuz. Abone ol S S kanalına e, son videoyu like attığına dair, yani bu videoyu like attığına dair ve kanala abone olduğunuza dair S S atıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar moderatörleri etiketleyerek özel rolünüzü alıyorsunuz ve videodaki özel linkler kanalına erişebiliyorsunuz. Şimdi metodumuza geçelim. Öncelikle verdiğim ilk ve birinci ve ikinci siteyi açıyorsunuz. Daha sonra Sign up with Bitbucket diyorsunuz. Daha sonra hemen şuradan doğrulama yapıyoruz. Daha sonra template sitemize geliyoruz. Kopyalıyoruz şunu. Buradan hesap oluşturmak için kaydolma tıklıyoruz. Daha sonra buraya e-posta adresini buradan kopyaladığımızı yapıştırıyoruz. Adınız soyadınıza da buradakinin aynısını yapıyoruz. Ete kadar silerek. Şifre oluşturmamızı istiyor. Hemen yazıyoruz ve kaydol diyoruz. Tekne diyor bizden, hemen tekne. Doğrula diyorum ve siteyi açıyorum. Template'imize doğrulama geliyor arkadaşlar buraya. Tıklıyoruz. E-posta adresinizi doğrulayın. Şimdi hemen yükleniyor. Bizden username seçmemizi istiyor. Yine aynı şeyi yapıyoruz. Ete kadar olan kısmını siliyoruz. Ve devam et diyoruz. Skip diyoruz arkadaşlar buradan. Yüklenmesini bekliyoruz biraz. Hadi çabuk ol, çabuk. Hadi. Evet, buradan create repository diyoruz arkadaşlar. Buraya bizden bir isim seçmemizi istiyor. Ben ne yapıyorum? Sverix oluyor mu? Sverix diyorum. Buraya da Sverix diyorum. Sonra aynı bu şekilde create repository diyoruz. Ve arkadaşlar şimdi kopyaladığımız ilk site vardı ya, web siteye tekrar kopyalıyoruz bunu. İlk site. Sonra buraya yapıştırıyoruz tekrar Google'a. Hemen yükleniyor arkadaşlar. Tarayıcınıza yapıştırıyorsunuz işte, pardon. Şimdi buradan tekrar sign up with Bitbucket diyoruz. Doğrulama istemez umarım bu sefer.
Hadi. Arkadaşlar bu arada Discord sunucuya yakında ücretsiz Valorant Steam hesapları falan vermeye başlayacağım. Onun için de gelebilirsiniz. Şimdi burada hesabımız için bizden yetki istiyor. Bunun için Grant Access diyoruz. X T'yi kapatabilirim artık. Şimdi burası Successful Sign Up diyecek. Evet. Bu arada o yüklenirken arkadaşlar şimdi bakın. Ngrok'u açıyoruz. Bir de Ngrok. Yan sekmeden hemen onu da açalım. Şimdi buradan Welcome to Circle C diyor. Bu arada videoyu kontrol edeyim. Tamam. Şimdi Developer diyoruz. Setup Project diyoruz. Size sormadıysa sıkıntı yok arkadaşlar. Hiçbir problem yok, merak etmeyin. Buradan bunu seçiyoruz. Zaten bir tane bir şey var. Şimdi ngrok da açılsın hemen o sırada. Benim hesabım vardı. Siz yoksa açıyorsunuz hemen arkadaşlar. Hemen gmail nokta com diyorum. Pardon. Login diyorum. Kaydetme. Evet, şimdi buradan Setup Project diyoruz. Evet. Şimdi geldik en önemli kısma. Şuna next diyoruz. Next, next, next. Let's go. Bakın şimdi. Ve son olarak Y M L Code. Bu siteyi açıyoruz arkadaşlar. Pastebin. E, Ghostbin pardon. Pastebin'e karıştırdım. Şimdi arkadaşlar bakın C T R L A, C T R L A, C T R L C yapıyoruz. Masa üstüne geliyoruz arkadaşlar hemen. Buraya sağ tık yeni metin belgesi diyoruz. Açıyoruz bunu. Bakın şimdi yapıştırıyoruz C T R L V ile. Sonra bakın. Daha sonra ngrok geliyoruz. Pardon. Ngrok. Bakın. Şuraya kadar kopyalıyoruz. Bakın şuradan şöyle. Sonra geliyoruz arkadaşlar açtığımız metin belgesine. Bakın. Burada your ngrok auth token here tırnakların içine yapıştırıyoruz. Daha sonra your password var burada. Bunun arkadaşlar güçlü bir şey olsun. Mesela siz nickname'inizi kullandığınız nickname yazın. bir iki üç yapın. Ünlem et yapın, tamam mı? Daha sonra bunu C T R L A yapıyoruz. Ve C T R L C yapıyoruz. Sonra arkadaşlar Mozilla'da ben geri geliyorum. Welcome. Burada proje açmıştık. Bakın şimdi. Tekrar C T R L A. Bakın bunları yanlış yapmayın. Şuraya bir yere tıklayın. C T R L A deyin. Ve sonra direkt C T R L V deyin. Bakın burası yeşil olduktan sonra Commit and Run diyorsunuz. Hemen burası açılıyor. Buraları çok dikkatli dinleyin. Olmadıysa bir şey yanlış yapmayın sakın kesinlikle. Yoksa olmaz. Dikkat edin. Ona göre düzgünce yapın arkadaşlar.
Buradaki arkadaşlar sizin V D S'e girerkenki şifreniz olacak. Bunu sakın unutmayın. Bir yere kaydedin arkadaşlar. Bakın şimdi, pardon, karıştırıyorum. Burada build'e tıklıyorsunuz. Burada. Burada bunu bekliyoruz arkadaşlar şimdi birazcık. O sırada bakın şimdi ngrok sakın kapatmayın. Ngrok'ta Endpoints'e tıklıyorsunuz. Status'a tıklıyorsunuz daha sonra, bakın status. Bekliyoruz, burası birazcık yüklenecek arkadaşlar. Bakın geldi. F beş atıyorum. Yükleniyor hemen. Gelmedi. Biraz daha bekliyorum. Yine ngrok, yine F beş atıyorum. Yanlışlıkla farklı sekmeye taşıdım. Neyse, sıkıntı yok. Yine F beş attım. Gelmedi. Evet, biraz daha bekliyoruz arkadaşlar. Burada sanal makinemiz açılıyor. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi oldu bakın. Geliyorum. F beş atıyorum. Evet. Bakın şimdi arkadaşlar. Şu sayıdan itibaren olan kısım, bakın. Şuradan itibaren bu bizim sanal sunucumuzun I P adresi. Bakın şimdi uzak masaüstü bağlantısına geliyorum. Buraya bunu yapıştırıyorum. Bağlan diyorum. Şifremizi ne yapmıştık biz? Sverix yapmıştık. bir iki üç. Neydi? Hemen bakıyorum buradan. Hatta dur hemen şunu kopyalayayım. Tırnağın içindekileri kopyalıyoruz. Uzak masaüstü bağlantısı yapıştırdım ve tamam dedim. Ve evet diyoruz. Ve V D S'imize girdik arkadaşlar. Bu metot da böyleydi. Şimdi size hemen bir girelim V D S'imize. Özelliklerini de göstereyim. Server Manager açılıyor. O sırada dosya şeyini açayım ben. Buradan özellikler. Bakın arkadaşlar, iki nokta üç gigahertz işlemci ve RAM'i, buna yes diyorsunuz. on beş gigabayt RAM'i var arkadaşlar. Bakın on beş gigabayt RAM'lı. Şimdi bunları kapatıyoruz. Local Server Public on yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Şunların hepsini kapatıyorsunuz. Off. Off. Bir yükleme yapmak istiyorsanız bunları kapatmak zorundasınız. Yükleme yapamazsınız yoksa. Sonra neden yükleme yapamıyorum falan demeyin. Daha sonra buradan şuna tıklıyorsunuz. İkisi otomatik off'muş, tamam. Real Time Protection'da arkadaşlar. Kapat. Kapat. Tamamdır, bu kadar. Ve son olarak arkadaşlar size internete girdiğini çalıştığına dair de göstereyim. Epic Games Launcher'la geliyor.
Hemen speed test by Okla. Ve son olarak speed testimizi yapıp videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Go diyorum. Ben de kasabilir, kusura bakmayın. İnternete bağlandığında görmüş oldunuz zaten. Evet, bir K gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar upload da böyle, ben bu kadar uzatmak istemiyorum. Direkt kapatıyorum. Siz kendiniz bakarsınız artık. Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadar da. E, Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Özel linkler falan hepsi burada. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu arada like atıp kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.